Bakın burada her iki tarafta truncus sympathicus'u görüyoruz. Beyazla çizilmiş şu şekilde. Ganglionlarını görüyoruz truncus sympathicus'un. Sol tarafı da çeviriyorum. Bakın sol taraftaki truncus sympathicus'u görüyoruz. Burada da torasik ganglionlarını görüyoruz. Hemen şu şekilde aldığımızda bakın şurada görmüş olduğumuz ganglion cervicothoracicum yani stellat ganglion. Ganglion stellatum. Bakın şöyle sarıyla çizilmiş olan, şöyle devam ettiğimizde truncus sympathicus'u görüyoruz. Buralarda ganglionlarını görüyoruz truncus sympathicus'un. Şöyle baktığımızda görmüş olduğumuz ganglion, ganglion cervicale superius, ganglion cervicale medium ve ganglion cervicale inferius var. Tabi burada torakal birinci paravertebral ganglionla birleştiği için bu gangliona ganglion cervicothoracicum yani stellat ganglion adı verilir. Şimdi bu modelde truncus sympathicus'a bakalım. Bakın şöyle takip ettiğimizde truncus sympathicus'u görüyoruz. Hemen boyundaki ganglionlarına bakalım. Bu görmüş olduğumuz ganglion cervicale superius, ganglion cervicale medium, ganglion cervicale inferius'u görüyoruz. Torakal birinci paravertebral ganglion da dahil olursa buna e, ganglion cervicothoracicum adı veriliyor. Şuradaki kaslara bakalım. Bakın burada musculus scalenus anterior'u ve medius'u görüyoruz. Musculus scalenus anterior'un hemen önünde seyreden bu sinir nervus phrenicus burada gözüküyor.